Merhaba, ben Profesör Doktor Taner Mungan. Risky Baby Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında sizlerle bugün erken doğum için risk faktörleri ve tanısı konusunda bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Bildiğiniz üzere normal bir gebelik 40 hafta 280 günden ibarettir. Genel olarak 37. gebelik haftasından evvel doğum eyleminin başlaması ve gerçekleşmesi erken doğum eylemi veyahut da erken doğum olarak adlandırılır. Genel prevalans sıklığı tüm toplumlarda %5 ile 18 arasında değişmekte. Ortalama her 100 gebeden 10 tanesinde bu durumun ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Başlıca risk faktörleri arasında obstetrik ve jinekolojik öykünün önemli bir yer tuttuğunu biliyoruz. Yaşam şekli özellikle sigara ve bağımlılıkların olması, keza gebelik öncesi kilo, 50 kilonun altında gebeliğin başlaması ve vücut kas kitle oranının 19 kilogram bölü metrekarenin altında olması önemli bir risk faktörü olarak karşımıza çıkıyor. Yaş özellikle 19 yaşın altında ve 35 yaşın üzerindeki gebelerde daha sıklıkla karşılaşılan bir durum. Irk özellikle Afrika-Amerikan ve beyaz ırkta siyah ırka nazaran daha sıklıkla karşımıza çıkan bir durum. Düşük eğitim düzeylerinde ve sosyoekonomik düzeyin daha yetersiz olduğu toplumlarda bu durumun daha sık olarak karşımıza çıktığını biliyoruz. Prenatal bakım yetersizliği özellikle gebelik döneminde zamanında yapılmamış olan antenatal muayenelerin önemli bir risk faktörü olarak karşımıza çıktığını biliyoruz. Ailesel erken doğum eylemi öyküsünün olması önemli bir risk faktörüdür. Özellikle burada genetik yapıların rol oynadığı üzerinde görüş birliği vardır. Erken gebelik döneminde vajinal kanama öyküsünün olması, keza stres, enfeksiyonlar, özellikle üriner sistem enfeksiyonları ve periodontal yani diş eti ve diş kökü enfeksiyonları önemli risk faktörleri olarak karşımıza çıkıyor. Son dönemde geçirilmiş COVID enfeksiyonlarının mevcudiyeti de erken doğumu tetikleyen önemli bir faktör olarak bildirilmektedir. Birden fazla partner olması keza önemli bir risk faktörü olarak karşımıza çıkıyor. Bazı özel durumlarda da preterm doğum ya da erken doğumun risk teşkil ettiğini biliyoruz. Bunların başında anemi, enfeksiyonlar, özellikle üriner sistem enfeksiyonları, anatomik olarak kısa serviks ve uterin anomalilerin mevcudiyeti, Fibronektinin servikal sekresyonda yüksek düzeyde bulunması, çoğul gebelikler, fetal anomalilerin bulunması, plasental anormalliklerin, özellikle plasenta previa gibi anormalliklerin olması, fetal gelişme geriliğinin olması ve maternal hastalıklar, diyabet gibi hastalıklar önemli risk faktörlerini oluşturmaktadır. Klinik olarak preterm doğum, yani erken doğum eylemini çok erken preterm doğum eylemi ki 20-23. Haftanın sonuna kadar olan dönemi ifade etmek üzere kullanıyoruz. 24. haftadan 33. haftaya kadar olan erken doğumları erken preterm doğumlar, 34 haftadan 37. haftaya kadar olan doğumları da geç preterm doğumları olarak adlandırılıyor. Etiyolojik olarak bakıldığı zaman %50 olgunun spontan, hiçbir sebep belirleyemeden ortaya çıktığını görüyoruz. %30 olguda su kesesinin açılmasıyla birlikte olduğunu görüyoruz. %20'de de iatrojenik olarak, yani değişik nedenlerle erken doğumun provoke edildiği durumlar nedeniyle olduğunu tespit ediyoruz. Yönetim açısından baktığımız zaman özellikle risk faktörlerinin belirlenmesi çok çok önemli. İlk prenatal vizitte bu değerlendirmenin yapılması ve hastaya bundan sonraki gebelik sürecinde nelere dikkat etmesinin iyi bir şekilde aydınlatılması çok önemli. Erken doğumun semptomlarının hastaya ve gebeye bilgilendirilerek anlatılması teferruatlı şekilde çok önemli. Özellikle ağrı konusu üzerinde durmak lazım. Genellikle ilk doğumlarda, yani tecrübesiz olduğu için gebeler gebelik ağrısının nasıl başladığını bilemedikleri için karın ağrısı, gaz sancısı, bebek hareketi veya da başka kasık ağrısı gibi semptomları doğum ağrısı olmayacağı kanaatine vararak daha ileri bir süreçte hastaneye başvuru yapmaktadırlar. Bu durumda maalesef bebek için çok değerli olan önemli bir zamanı bu şekilde kaybetmektedirler. Dolayısıyla bu gibi semptomların çok iyi bilinmesi ve ağrı konusunda gebenin mutlaka hastaneye veya hekimine başvurması önem arz etmektedir. Erken müracaatın çok önemli olduğu özellikle hastaya vurgulanmalıdır. Bebeğin hazırlanması da çok önemli bu durumda. Bu gebelerin özellikle bebeklerinde uygun şartlarda doğumun sağlanması, gerek operatif gerekse müdahaleli vajinal doğum şeklinde yapılması, bebeğin akciğer maturasyonu açısından hazır hale getirilmesi için gerekli zamanın kazanılması ve bu konuda yapılacak olan tedaviler. Bunun dışında özellikle doğumun yeni doğan ünitesinin en uygun şekilde olduğu, gebelik haftasına uygun olduğu bir yerde tamamlanması çok büyük önem arz etmektedir.
Önleme konusunda ise özellikle uç yaşlarda gebeliğin, yani uç yaşlar deyince adolesan gebeliklerin ve ileri yaş gebeliklerinin olmaması konusunda öneride bulunmak ve tedbir alınmasını sağlamak gerekiyor. Gebelik arası süreler çok önemli. 6 aydan kısa sürelerle üst üste gebe kalmanın erken doğum eğilimini arttırdığını biliyoruz. Keza çoğul gebelikler önemli. Özellikle çoğul gebeliklerin engellenmesi çok önemli. Yardımcı üreme teknikleri ve veya ovülasyon indüksiyonları ile bu durumun özellikle kontrol altında tutulması, üzerinde durulması gerekiyor. İlaç bağımlılığı varsa bunların gebelik öncesi düzenlenmesi gerekiyor. Cinsel temasla bulaşan hastalıklar varsa tedavisi, stresten özellikle korunması ve kilo açısından da optimal kilo ile gebeliğe girilmesi çok önem arz etmektedir. Özellikle risk faktörleri açısından ailesel veya daha önceki gebeliklerinde risk faktörü olan hastalarda, gebelerde sigara alışkanlığının kesilmesi, kısa serviksi olan olgularda daha sıkı takip ve periodontal veya da üriner enfeksiyonların olan hastalarda da bunların gebelerde, gebelik öncesinde bunların zamanında tedavi edilmesi büyük önem arz etmektedir.